Birine saati sormak flört sayılıyor mu artık? Kanka, meğer artık birine saat kaç diye sormak da ön sevişme sayılıyormuş. Okula gidiyordum. Zaten 10 dakika gecikmiştim çünkü alarmım uyanmamış, telefon da ölü. Klasik sabah kaosu. Kampüste yürüyorum. Bir bankta oturan bir kız gördüm. Öyle bir muz yiyordu ki sanki muz ona hakaret etmiş. Kulaklık takmış. Ben de klasik. Ben garip biri değilim ama bir şey soracağım. Bakışı attım. Yani şöyle göz teması, hafif bir parmak selamı. El bile kaldırmadım. Sadece numaranı istemeyeceğim, muzunu da almayacağım tarzı bir hareket. Dedim ki, pardon, saati biliyor musun? Kız yavaşça kafasını kaldırdı. Bir kulaklığını çıkardı. İki kere göz kırptı. Sanki ona ortak çocuk yapalım mı demişim gibi. Sonra bam diye. Sevgilim var. Ne? Abla sadece saati sordum ya. Aşk hikayeni istemedim. Evlenme teklif etmedim. Sadece geç mi kaldım, yürüyerek yetişir miyim yoksa öğrenci kredileri peşimdeymiş gibi koşmam mı lazım? Onu öğrenmeye çalışıyordum. Ben de karşılık olarak göz kırptım. Dedim benim mikrodalga fırınım var. Kız anlamaya çalıştı. Tehdit mi? Bilmece mi? Yoksa beynim mi bozuldu? Kendim de tam emin değilim zaten. İlk aklıma geleni söyledim. Ne demek o şimdi? Dedi. Bilmiyorum ya. Sen liste yapmaya başladın sandım dedim. Yeminle bak kız resmen alınmıştı. Atalarıma hakaret etmişim gibi bir surat. Kulaklığı taktı. Yüzünü çevirdi. Sanki sorun benmişim. Tam o sırada yanımızdan geçen bir çocuk her şeyi duydu. Gülmeye başladı. Ona dönüp zaman makinen var mı? Çünkü saati sormak artık travmatik bir olay olmuş dedim. O güldü. Kız hala somurtuyordu. Neyse derse 7 dakika sonra vardım. Saat hala bilmiyorum. Ama artık saatlere güvenim yok. Duygusal olarak da çöktüm. Ama hikaye burada bitmedi. Aynı hafta içinde bu kızı öğrenci kafeteryasında tekrar gördüm. Arkadaşıyla konuşuyordu. Ben içeri girince sanki utanma hayaleti gelmiş gibi bütün vücudunu çevirdi. Halbuki ben onun yanından geçmiyordum bile. Otomata gidiyordum. Snickers alacaktım. Çünkü herhalde artık biri bana flört ithamında bulununca acıkıyorum. Geçerken bir fısıltı duydum. O işte. O çocuk. Ne oldum lan? Voldemort mu? Meraktan arkama baktım. Kızın arkadaşı da bana öyle bir bakış attı ki sanki sokakta avını kovalayan tehlikeli bir tipmişim. Kanka ayağımda farklı çoraplar var. Saçlarım elektrik çarpmış gibi. Elimde ise bozuk para. Otomat için. Flörtle uzaktan yakından alakam yok. Ama olay daha da garipleşti. Ertesi gün felsefe dersinden bir çocuk geldi yanıma. Film sahnesi gibi. Kanka sen o banktaki kıza yürüyen çocuk musun? Bir daha göz kırptım. Son zamanlarda sık yapıyorum bunu. Eğer yürümekten kastın saati sormaksa evet. Casanova benim. Çocuk kafasını salladı. Kız herkese senin ona takıntılı olduğunu söylüyor dedi. Dondum kaldım. Takıntılı mı? Yüzünü bile zar zor hatırlıyordum. Bu kız dışarıda anlatıyor sanki ona kalp şeklinde saatler gönderip zaman dilimleri hakkında şiir yazıyorum. Ben de ne yaptım? Dijital bir saat aldım. Kıpkırmızı. Gözden kaçmaz. Her gün taktım. Ne zaman onu görsem direkt saate baktım. Göz göze gelirsek saat kontrolü. Yanımdan geçerse bilek şov. Ağır mıydı? Evet. Ama 10'da mı ders başlıyor 11'de mi sorusuna karşı romantik niyetle suçlanmak da ağır. Ve final bir hafta sonra kızın saat göstererek bana kendimi suçlu hissettirmeye çalışıyor dediğini duydum. İşte o an anladım. Bazı insanlar kafalarında hikaye yazar. Ben öğrenci falan değilmişim. Onun hayalindeki aşk dramının yan karakteriymişim. Abone olun. Ne?